Kafama göre diyorum amına koydum çocuğu, beni sen alamayacaksan kim alacak?
Ha. Dinliyorum.
Kapito.
Anan.
Bu dünyada
Evet. Kakamıyorum.
dört tür insan vardır. <laughs>
Evet.
Et ananı sikeyim, dur bitti etkisi.
Bana hiç verme zaten amına koyduğumun şeyinden.
Ne oldu? Sen oğlum bu haddinden fazla içme. <laughs> Haddinden fazla içmeyeceksin oğlum bak.
İçtik biraz, biraz içtik. Ağzınla iç ama.
Bu dünyada üç tür dört tür insan var. Etçil, otçul, amcıl, bir de orospu çocuklar.
Evet. 5 olsun.
Olsun lan, seni mi alacağım?
5 olsun. 5 o zaman. 5'te anlaşalım.
Söyle beşinci kim?
5'te anlaşalım.
<laughs> Beşinci kim Carlos? Beşinciyi söyle bak.
5 insan.
Amına oğlumun çocuğu çalışma.
5 insan vardır bak. Bu hayatta 5 insan var.
Ha, ha söyle.
Görüyor musun ellerimi?
Ha görüyorum.
Kaç amına koy?
İki.
Siktir. 6. çeşit olan insanlar genelde
Dur bekle bekle.
amına koyarım.
Öleceğim amına koyayım ben söyle. Ne diyorum Carlos?
6. çeşit insanlar vermeyenler.
O ne demek lan, neyi vermiyorlar?
Ne varsa vermiyor işte. Aklına ne geliyorsa.
Bu çocuklar. Amına koyayım, şuraya bir uzanayım lan.
Mışkanı.
Oğlum televizyondan bir şey aç lan, dinliyor amına koyayım. Carlos. Carlos. Bana bunu nasıl yaptılar oğlum ya?
Oh.
Bıçağı dalarım ben sana Carlos.
Şama.
Yanlış söylüyorsun.
Yanlış anlama da. Siki öpülecek adamsın.
Yani şöyle bir bakıyorum. Hoppala.
Oo. Başkanım, ön sağlam, bir de arkaya bakabilir miyim?
Arka çok da sağlam.
Clara Hanım, yanıma bir gelir misiniz acaba?
Var mı?
Yanıma gelir misin?
Ha yanım burada.
Sağ lob sanki biraz daha büyük.
<laughs> Sola büyük bir yerde.
Abicim sağ şu taraf değil mi ya? Sağ lobu işte büyük adamın.
Oo ama orası sağ olur mu? Orası kuzey amına koyayım.
Kuzey mi? Yakın batı mı?
Ha, yakın bat. Ha, burası kuzey. Ay amına koyayım, çıkma artık şuradan ya.
Oo. Sağlam. Sağlam göt var.
Acıktım bir mezeyim ben.
Ah. Ayakkabını çıkarsana pis adam.